Değerli izleyenlerim, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Aydın Umurlu Mahallesi'nden sevgiler, saygılar sunuyorum. Evet, ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Bu yürümüş olduğumuz yerde bir üç yüz metrekare köşe başı bir arsamız satılık. Evet, üç yüz metrekare dört katlı imarlı bir arsamız satılık değerli izleyenlerim. Görmüş olduğumuz gibi yolu var, elektriği var, suyu var, doğalgazı var. Tam doğa içerisinde, temiz hava içerisinde yatırım yapmak isteyen, müstakil ev yapmak isteyen dostlarıma, kardeşlerime tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. Evet, arsamız üç yüz metrekare. Bu karşımızdaki gördüğümüz arsa değerli arkadaşlar. Arsamızın önü, karşısı park. Evet, detaylı olarak sizlere göstermeye çalışıyorum değerli arkadaşlar. Bölgeye iyi hakimiz. Biz en doğru yere geldik. Bu bölgede inşaatlarımız mevcut. Sizler de gelin buradan arsa almanızı tavsiye ediyorum. Yıllık prim fiyatı bire dört ile bire beş arasında prim yapan bir yer. Aydın merkeze arkadaşlar beş dakika mesafe. Kuşadası'na kırk dakika bir mesafe. yirmi iki bin nüfuslu olan A V M'si, çarşısı, cuması, pazarı, sosyal tesisleri, restoranları olan bir bölgedeyiz değerli arkadaşlar. Evet, arsamız bu köşe parsel değerli arkadaşlar. Evet, arsamız bu köşe parsel değerli arkadaşlar. Arsamız üç yüz metrekare. Aynı zamanda arsamızın karşısı bu portakal ağaçlarının olduğu yer belediyenin ayırmış olduğu park alanı, yeşil alan. Arsa değil değerli izleyenlerim. Arsamızın cephesi bu tarafı güney, bu kısmı doğu cephesi olan bir arsamız değerli arkadaşlar. Bakın altyapısı da yapılmış, hiçbir sorunu olmayan, anında inşaatı başlayabilirsiniz. İkiz villa koyabilirsiniz. Tek müstakil ev yapabilirsiniz. Dört katlı apartman yapabilirsiniz. Her şeye açık değerli izleyenlerim. Evet, bu arsamızın fiyatı oldukça ekonomik bir fiyat. Videomuzun alt kısmında yazmış olduğumuz açıklamaları tıklayın. İkinci bir açıklama kısmında fiyatı görürsünüz.
Arkadaşlar video çektiğimizden dolayı aradan zaman geçiyor. Fiyatlar artışma oluyor, düşmeler oluyor. Onun için fiyatı çok doğru bulmuyorum. Fiyatı bir artı bir fiyatına, öyle söyleyeyim. Bir araç ikinci el araba parasına değerli arkadaşlar. Fiyatı oldukça ekonomik. Arsamız evet bu alan değerli izleyenlerim. Arsamız tam köşe başı. üç yüz metrekare. dört kat imarlı. bir artı bir daire fiyatına bu bölgedeki. Evet. Böyle köşe arsa almak isteyen izleyenlerime, müşterilerime içtenlikle, samimiyetimden gözüm arkada kalmadan tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar. Çevremizi hep birlikte detaylı olarak görelim. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Umurlu Mahallesi meyvesiyle, zepsesiyle Türkiye'de tanınan meşhur bir yer. Evet, kendimiz de Aydınlıyız. Türkiye'nin zepsesini, meyvesinin yüzde ellisini Antalya gibi karşılayan bir bölgemiz. Arsalarımızın olduğu bölge görmüş olduğunuz düz alan. Evet. Karşılarımız beş kilometre mesafede dağlık alanlarımız, dağlık alanlarımız tamamen incir ve zeytinliklerle dolu. Yani burada yaşamak isteyen arkadaşlarımıza çok temiz bir havası var. Oksijen süper. Sizler de gelin, kıyıya engel olun, Aydınlı olun, yerleşin bu bölgeye. Sizler de bekletip prim yapabilirsiniz. Bekletip kat karşılığı verebilirsiniz. Ne altın, ne kur, ne döviz. Hepsini sollar geçer prim olarak değerli arkadaşlar. Ekonomide büyümek isteyen dostlarıma, izleyenlerime kesinlikle arsa diyorum. Evet, Türkiye'de en fazla prim yapan, kazandıran arsadır değerli arkadaşlar. Bak, arsadır. Bunu Google üzerinden araştırabilirsiniz. Bu arsayı alın. Yıllarca bana teşekkür edin değerli izleyenlerim. Dua edin. O kadar mükemmel bir yer. Çevresini ve sizi hep birlikte tanıtmaya çalışıyorum değerli izleyenlerim. Evet. Bu köşe arsamız, güney cephe olan, doğu cephe olan arsamız üç yüz metrekare, dört kat imarlı. Fiyatı ikinci el bir araba fiyatı değerli izleyenlerim.
Hani derler ya, köşe olsun, önden olsun, cam kenar olsun. İşte aradığımız, bulamadığımız arsalardan birisi. Böyle arsa ben de bulamıyorum açıkçası her zaman için. Ne dedik? Arsamız köşe başı. Karşısı komple yeşil alan. Bak yeşil alan. Şu ağaçların olduğu yere kadar yeşil alan, belediyenin ayırmış olduğu. Evet, şu bölgede parmağımla gösterdim olan yerden diğer bölgeler arsa değerli izleyenlerim. Elit bir bölgedeyiz. Beni izlemeye devam edin. Ben sizlerle izlemenizle mutluyum. Kanalımı unutmadan abone olursanız ben daha çok mutlu olurum. Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Eksik bilgi verdim ise beni detaylı bilgi olarak yurt dışından WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden net bilgi alabilirsiniz. Bizler inşaat firmasıyız. Oturum alanını, katını, çekmelerini detaylı olarak sizleri belki eksik vermiş olabilirim. Bana ulaşabilirsiniz değerli izleyenlerim. Evet, kupon arsa almak isteyen dostlarıma, müşterilerime bütün samimiyetimle sizleri en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum değerli izleyenlerim.